Evet arkadaşlar, Cevher Matematik'e hoş geldiniz. Trigonometrinin 15. dersiyle beraberiz. Trigonometrik fonksiyonlardan bugün sekant ve kosekant fonksiyonlarını, trigonometrik fonksiyonlarını işleyeceğiz. Bundan önce 4 tane ana fonksiyonu işlemiştik. Sinüs fonksiyonu, kosinüs fonksiyonu, tanjant fonksiyonu ve kotanjant fonksiyonunu işlemiştik arkadaşlar. Bu dersimizde ise sekant ve kosekantı işleyeceğiz. Peki hemen arkadaşlar dersimize o zaman geçelim. Nedir arkadaşlar bu sekant ve kosekant fonksiyonu? Hemen tanımına geçelim arkadaşlar. Sekant ve kosekant fonksiyonu şu arkadaşlar. Aslında ben hemen hemen çok önemli olması hasebiyle bizim işimize yarayacak olanı ben şimdi peşinen yazayım. Sekant arkadaşlar x eşittir 1 bölü, bak bu s'dir, 1 bölü kosinüs x'e eşittir. Evet, ikinci en önemlisi, ikinci önemli olan arkadaşlar kosekant x ise o da 1 bölü nedir? Sinüs x'e eşit olacak. Bizim için önemli olan, en önemli, yani sorular çözerken bizim karşımıza çıkacak arkadaşlar bunlardır. Yani bu şekilde sekant yerine 1 bölü kosinüs yazarak, kosekant yerine de 1 bölü sinüs yazarak sorularda çözüme gideceğiz. Ama tanımlarını tabii ki de vereceğim arkadaşlar. Şimdi alfamız burada oluşmuş. Alfa ve L noktasında arkadaşlar, bak L noktasında ki teğeti çizdiğimiz zaman, bak L noktasında da bir teğet çizdiğimiz zaman L noktasını orijinle birleştirdiğimizde zaten alfa açısını oluşturmuşuz. Arkadaşlar bu teğetin x eksenini kestiği noktanın apsisi, yani şurası apsisi bize neyi verecektir? Bize sekant alfayı verecektir. Sekant alfa bu. Peki kosekant nedir arkadaşlar? Yine L noktasında çizilen teğet y eksenini K noktasında kessin. Bu K noktasının ordinatı da bize kosekant alfayı verecektir. O kadar. Sekant ve kosekantın tanımları arkadaşlar bunlar. Demek ki x eksenini kestiği noktanın apsisi sekantı, y ekseninin kestiği noktanın ordinatı ise bize kosekantı verir. Peki arkadaşlar sekant ve kosekantın tanım kümelerini ve değer kümelerini bir bulalım. Bütün reel sayılardan reel sayılara gider ama tanım kümesinde arkadaşlar pi bölü 2 ve pi'nin katlarını eklemekle oluşan açıları çıkarıyoruz. Niye çıkarıyoruz? Çünkü arkadaşlar sekant burasıdır ya. X eksenini kestiği noktadır ya. Dolayısıyla arkadaşlar burada ve burada tanımsızlık, yani bu 90 derece olmaz, yani burayı görmez. Tamam mı arkadaşlar? Buraya getiremezsin yani. Dolayısıyla yani x eksenini kestiği nokta bu y eksenidir. Dolayısıyla y eksenini çıkarıyoruz.
Peki değer kümesi ise arkadaşlar bütün reel sayılardan neyi çıkarıyoruz? Eksi 1 ile 1 aralığını çıkarıyoruz. Bak burada noktadır çıkarılan, yani sadece pi bölü 2 90 derece örneğin, ama burada aralık, yani eksi 1 ile 1 aralığındaki, mesela eksi 1 ile 1 aralığındaki bütün değerleri arkadaşlar çıkarıyoruz. Yani bu arada bir değer alamaz. Mesela sekant fonksiyonunun değeri 0 olamaz. 1 bölü 2 olamaz. Eksi 1 bölü 3 olamaz mesela. Ama burada tabi nedir? Açık aralık arkadaşlar. Tamam mı? Benzer şekilde kosekantta da tanım kümesinden pi ve katlarını, tam katlarını çıkarıyoruz. Ve bu da nereye tanımlıdır? Arkadaşlar yine bütün reel sayılara, ama eksi 1 ile 1 aralığını buradan da ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, sekant fonksiyonu, bak sekant fonksiyonu 1 bölü kosinüse eşittir. Bak çok önemli olan. Ve kosekant fonksiyonu da 1 bölü sinüse eşittir. Bak karıştırmamanız için, yani sekant 1 bölü sinüs müdür, kosinüs müdür, onu karıştırmamak için şunu ben size söyleyebilirim. Bak bu S'dir. Burası nedir? C'dir. S, C. Yani S, S olmayacak. Sekant 1 bölü sinüs değil. S ise C olur. C ise S olur. Tamam mı? Yani harfler aynı olmayacak. Ne olacak? Farklı olacak. Eğer sinüs ise S ise C olacak. C ise arkadaşlar S olacak. O kadar. Karıştırmazsınız. Tamam mı? Şuradan da arkadaşlar bak burası kosinüs ekseniydi ya. Kosinüs ekseni sekant 1 bölü kosinüs. Bak buradadır ya, sekant burada tanımlanıyor ya x ekseni üzerinde. Aynı şekilde kosekant da y ekseni üzerinde tanımlanıyor. O da nedir? Sinüs eksenidir. Oradan da aklınıza kalabilir. Ama en güzeli arkadaşlar S ise C, C ise nedir? S'dir. Bak sekant ve kosekant fonksiyonlarımızın tanımı bu şekildedir. Ve bunlarla ilgili arkadaşlar örnek sorularımızı çözelim. Bak nedir? Ne diyor? Sekant, kosekant 30 derece, yani yazıyorum kosekant 30 derece eşittir 1 bölü, bak kosekant 1 bölü sinüs 30 derece. Evet, devam edelim. 1 bölü sinüs 30'un 1 bölü 2 olduğunu tabii ki de biliyorsun. Peki nedir? Pay eğer 1 ise payda ters çevrilir. O da 2 yapacaktır. Cevabımız D. Geldik diğer soruya. Sekant arkadaşlar. Sekant 2 pi bölü 3 eşittir 1 bölü, bak S ise ne yazıyoruz? C yazıyoruz. Yani 1 bölü kosinüs 2 pi bölü 3 eşittir 1 bölü kosinüs arkadaşlar 2 pi bölü 3, pi bölü 3 60 derecedir. 2 çarpı 60 120 derece yapacaktır. Eşittir 1 bölü kosinüs 120'nin arkadaşlar ne olduğunu bilmeniz lazım. Eksi 1 bölü 2 olduğunu bilmeniz lazım. Peki nasıl biliyoruz? Şu şekilde biliyoruz. 120 ile 60 birbirini 180'e mi tamamlıyor? Evet.
Kosinüs 60'ın 1 bölü 2 olduğunu biliyor musun? Evet. O zaman 120 yani onun bütünleri, onu 180'e de tamamlayan açı yani 120 derece de bunun eksilisidir. Tamam mı? Evet. Dolayısıyla bu da ne olacaktır? Eksi 2 olacaktır. Ben bunları daha sonra tekrar işleyeceğim arkadaşlar. Devam edelim sorularla. X arkadaşlar 0 ile pi bölü 2 arasında yani birinci bölgede ve sekant değerini vermiş 6 bölü a eksi 2 an alabileceği tam sayı değerleri toplamını bizden istiyor. Peki arkadaşlar sekant x yerine ben ne yazıyorum? 1 bölü kosinüs x yazıyorum. Eşittir 6 bölü a eksi 3. Çok güzel. Kosinüs x eşittir a eksi 3 bölü arkadaşlar ne yapar? 6 yapar. Yani x'ini de ters çevirdim. Peki arkadaşlar biz Kalubela'dan beri biliyoruz ki kosinüs x değeri eksi 1 ile 1 arasındadır. Bu çok iyi bilmemiz gereken bir özellikti. Ancak burada bir kısıtlama daha yapmış. X diyor birinci bölgede. O zaman birinci bölgede kosinüs her zaman nedir? Her zaman artıdır arkadaşlar. Pozitiftir, negatif olmaz. Dolayısıyla bu aralık için, bak bu aralık için şuradaki kosinüs değeri, kosinüs x değeri birinci bölge için, bak söylüyorum birinci bölge için. Eğer birinci bölge olduğunu belirtmese ben bunu sıfırdan başlatmam. Ama birinci bölge dediği için sıfırdan başlatacağım. Sıfır ile hangi değer arasındadır? Bir değeri arasındadır. Eşitlik koyar mıyım? Koymam. Niye? Çünkü burada pi bölü 2 eşitlik yok burada. Sıfırda da yok. Dolayısıyla o zaman kosinüs x burada 0 ile 1 arasındadır. Dolayısıyla arkadaşlar a eksi 3 bölü 6 da 0 ile 1 arasında olmak zorundadır. Burada eşitsizliğimizi çözeceğiz. Her tarafı 6 ile çarptığım zaman a eksi 3 0 ile, yani 6 ile çarp 0, 6 ile çarp 6 ve 3'ü hem sağa hem sola gönder. A ne ile ne arasında olur? 3 ile 6 arasında olur. Bu aradaki tam sayılarda 4, 5, 6, 7, 8, pardon arkadaşlar ben buraya 6 mı yazmışım? Burası 9 olacak. Yani 3 ekledim 9. Tamam mı? 4, 5, 6, 7, 8. Bunların toplamı da arkadaşlar eğer toplayacaksak bunları şu şekilde toplayalım. Ne olur? 4 ile 8'in toplamı 12. 5 ile 7'nin toplamı o da 12. 2 tane 12 artı bir de burada ne kaldı? 6 kaldı. Eşittir. 2 tane 12 24 yapar. Bir de burada 6'mız var. Toplamda arkadaşlar 30 yapacaktır. Cevabımız D arkadaşlar. Evet, diğer sorumuzla devam edelim.
Yine burada tanjant kare teta artı 1 değeri arkadaşlar. Burada dolayısıyla tanjant yerine bak tanjant yerine ne yazıyoruz? Sinüs kare teta bölü kosinüs kare teta yazdık. Artı bir de neyimiz var? Birimiz var. Peki payda eşitleme ne olur? Sinüs kare teta artı kosinüs kare teta bölü kosinüs kare teta. Arkadaşlar bu payda eşitlemeyi şu şekilde yapıyoruz. Mesela x bölü y artı a varsa şu şekilde yapıyoruz. X'i yazıyoruz. A ile y'yi çarpıyoruz. Artı aradaki işaret artı ise artı a çarpı y bölü payda aynen yazılır. Burada onu yaptım yani. Sinüs kare teta artı kosinüs kare teta çarpı 1 kosinüs kare teta'dır bölü payda aynen yazılır. Eşittir. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir açının sinüs ile kosinüsünün kareleri toplamı neye eşitti? 1'e eşitti. O zaman burası 1 bölü kosinüs kare teta. Peki 1 bölü kosinüs neydi? Sekant değil miydi? O zaman bu da sekant kare teta'ya eşit olacaktır arkadaşlar. Cevabımız C. Hemen devam ediyoruz. Evet, burada da benzer şekilde arkadaşlar 1 bölü 1 bölü tanjant alfa yerine ben sinüs alfa bölü kosinüs alfa yazacağım. Artı bir de ne var? 1 var burada. Artı yine 1 bölü evet kotanjant alfa yerine ise kosinüs alfa bölü sinüs alfa yazacağım. Artı yine 1 arkadaşlar. Eşittir. 1 bölü burada bak. Nedir? Sinüs alfa artı kosinüs alfa payda eşitliyorum. Bölü kosinüs alfa. Evet. Artı benzer şekilde burada yine arkadaşlar payda eşitlersek kosinüs alfa artı sinüs alfa kosinüs alfa artı sinüs alfa bölü sinüs alfa. Evet. Payda arkadaşlar pay 1. O zaman paydayı ne yapıyoruz? Takla attırıyoruz. Kosinüs alfa bölü sinüs alfa artı kosinüs alfa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece temel matematik becerilerini kullanıyoruz. 4 işlem yapıyoruz yani. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapıyoruz yani. Bunu da aynı şekilde ters çevirirsek sinüs alfa bölü sinüs payda sinüs alfa artı kosinüs alfadır. Peki arkadaşlar paydalar eşit. Sinüs alfa artı kosinüs alfa yazıyorum.
Peki paylar ne yapılır? Toplanır. Bu da sinüs alfa artı kosinüs alfa çıktı. Pay ile payda eşit mi çıktı? O zaman hop şutlandı. Eşittir arkadaşlar nedir? 1. Yani pay ile payda eğer eşitse bunları birbirine böldüğümüz zaman sonuç ne çıkacaktır? 1 çıkacaktır arkadaşlar. Peki diğer soruyla devam ediyoruz. Yine benzer soru. 1 artı bak her zaman kotanjant yerine ne yazıyoruz? Kosinüs x bölü arkadaşlar sinüs x yazıyorum. Bölü sinüs x burada var yazıyorum. Sinüs x artı kosinüs x. Evet bu aynı. Evet. Eşittir. Payda eşitleme. Burası sinüs x artı kosinüs x yapacaktır. Bölü sinüs x. Bölü arkadaşlar payda nedir? Sinüs x artı kosinüs x. Evet bunu da paydasında gizli bir 1 vardır ya. Eşittir. Bak birincisini aynen yazıyoruz. Rasyonel sayılarda bölme işlemi yapılırken birincisi aynen yazılır. Sinüs alfa artı kosinüs alfa bölü sinüs alfa. Evet. Çarpı ikincisi ters çevrilip çarpılır. Sinüs alfa artı kosinüs alfa. Evet yine baktığımız zaman sinüs alfa artı kosinüs alfa gider. Burada ne kalır arkadaşlar? Pay 1 bölü payda nedir? Payda sinüs. Evet sinüs arkadaşlar alfa. Peki 1 bölü sinüs neydi arkadaşlar? Kosekant mıydı? Evet kosekant alfa. O kadar. Cevap D. Tamam mı? Temel matematik becerileri. 4 işlem. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapıyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yaptığımız yok. Ve arkadaşlar bak sorulardan korkmayın. Yani burada 1 bölü 1 artı kotanjant x ondan sonra sinüs x kosinüs. Ben bunun işinden çıkabilir miyim çıkamaz mıyım? Arkadaşlar sorunun üzerine gideceksin. Sorunun üzerine gideceksin. Sorudan korkmayacağız. Tamam mı? Korkma. Üstüne gir. Muhakkak çözümünü bulursun. Peki. Son sorumuz. Arkadaşlar kosinüs x eksi sekant x eşittir 4 bölü 3. Burada bizden ne istiyor? Bunların kareleri bak kareleri. Peki ben karelerini nasıl bulurum? Tabii ki de her tarafın karesini alarak bulursun. Başka ne şekilde bulacaksın ki? O zaman her tarafın karesini alayım. Bak birincinin karesi. Yani kosinüs kare x. Artı ikincinin karesi. Sekant kare x. Bizden zaten istediğidir bak. Dikkat edin. Bizden istediği. Peki eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı.
Yani x eksi y'nin parantez karesi, bak hatırlatayım. Birincinin karesi artı ikincinin karesi x kare artı y kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Tamam mı? Şöyle yazılır. X kare birincinin karesi şu şekilde genellikle ezberletilir. Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bunların yerlerini değiştirmekle arkadaşlar herhangi bir fark olmaz. Peki 2 çarpı birinci nedir? Kosinüs. Kosinüs x çarpı ikinci sekant x. Tamam mı? Eşittir o da 14, 16 bölü 9 arkadaşlar. Peki devam edelim. Burası zaten istenendi. Onu ben karışmıyorum ona. Kosinüs kare x artı sekant kare x eksi 2 çarpı kosinüs x çarpı sekant yerine 1 bölü kosinüs x yazacağım. O da eşittir 16 bölü 9. Arkadaşlar ne oldu bak? Şunlar sadeleşti. Burada ne kaldı? Eksi 2 kaldı. Diğer tarafa artı olarak gider mi? Gider. O zaman kosinüs kare x artı sinüs kare x eşittir arkadaşlar 16 bölü 9 artı 2. O da eşittir 16, 18 daha 34 bölü 9 yapacaktır arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Cevabımız E şıkkı. Bak mesela burada ne çıktı? 1 çıktı değil mi cevabımız? 1 çıktı. Yani kosinüs x çarpı sekant x eşittir 1. Bu her zaman öyledir. Yazmaya gerek var mı? Yok. Zaten direkt sekant yerine ne yazıyoruz? 1 bölü kosinüs yazıyoruz. Peki buna benzer bir şekilde ne yazabiliriz? Mesela sinüs x çarpı kosekant. Bak kosekant x. O da neye eşit olacaktır? 1'e eşit olacaktır. Yani kosekant yerine 1 bölü sinüs yazacağız. Ondan sonra sadeleşecek. Yine 1 kalacaktır. Evet arkadaşlar. Bütün trigonometri fonksiyonlarını bu şekilde görmüş ve bitirmiş olduk. Ancak ben bu fonksiyonlarla ilgili genel bir arkadaşlar soru çözüm videosu yapacağım. Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant, sekant ve kosekant. Bütün bunlarla ilgili arkadaşlar trigonometrik özdeşlikler dediğimiz arkadaşlar o formüllerden mesela tanjantın sinüs bölü kosinüs olduğu, kotanjantın kosinüs bölü sinüs olduğu, mesela sekant 1 bölü kosinüs, kosekant 1 bölü sinüs. Bütün bunlarla ilgili arkadaşlar ne yapacağım? Genel bir soru çözüm videosu hazırlayıp arkadaşlar çözeceğim. Ve bu şekilde bunu da bitireceğiz. Ondan sonraki konulara arkadaşlar detaylı anlatıyorum. Bak detaylı, trigonometri detaylı anlatıyorum. Eğer siz gerçekten bak baştan sona kadar bütün bu seriyi bu videolarla beraber benimle beraber çözerseniz kesinlikle trigonometriyi çok güzel bir şekilde öğrenirsiniz. Çok güzel bir şekilde.
Onun için bütün videoları arkadaşlar baştan sona, eğer çok temeliniz yoksa baştan sona izleyin. Kesinlikle arkadaşlar siz trigonometriyi öğrenirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bitirelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.